Dünyanın tamamını etkisi altına alan koronavirüs Covid on dokuz neredeyse tüm sektörleri olumsuz etkiledi. İnsanlar önce mağazalara akın etti, sonra evlerine kilitlendi. Okullar kapandı, zorunlu sektörler dışında çalışanlar evden çalışma modeline geçti. Evde kal çağrısıyla sokaklar kimsesizleşirken evler hareketlendi. Koronavirüsü yaşam tarzımızı ve alışkanlıklarımızı sıfırdan şekillendirdi.
Köklü değişiklikler yaşanması muhtemel yeni bir döneme giriyoruz.
Be prepared for the hard days that lie ahead.
sixty to seventy percent of the population will be infected.
Türkiye ise salgın sürecini tedarik zincirindeki başarısıyla yönetti. Gıda, ilaç ve hijyen ürünlerine duyduğumuz ihtiyacın hayatımızda ne kadar büyük bir rol oynadığını tekrar gösterdi. Bu ürünlerin tedarik zinciri sürecini doğru planlamış üreticiler ve satış noktaları Türkiye'nin koronayla savaşını kazanmasında ciddi rol oynadılar. Uluslararası ve yerel ticaretin zorlaştığı bu günlerde lojistik planlamasını uzman iş ortaklarıyla yapan firmalar, ihtiyaç duyulan ürünlerini müşterileriyle buluşturmayı başararak günlük hayatın evde de olsa devamını sağladılar. Bu zorlu süreçte yük hareketlerinin devamlılığını sağlayan, operasyonlarını sürdürebilen, yatırımlarıyla, finansal gücüyle kendini kanıtlamış, teknolojiye, ekipman altyapısına yatırım yapan, sektörel bağlantıları kuvvetli lojistik firmaları farklarını göstererek Türkiye'nin tedarik zincirinin ayakta kalmasını sağladı. Hayatın normale dönmesi ve Türkiye'nin ihracatının tetiklenmesiyle hem yurt içinde hem de yurt dışında talep patlaması yaşanması bekleniyor. Bu süreci doğru lojistik partnerleriyle kurgulayan firmaların krizden çok daha süratli çıkmaları kaçınılmaz. Lojistik sektörü korona öncesinde olduğu gibi koronadan sonra da kendini yenileyerek hayatın devam etmesini sağlayacaktır.